Arkadaşlar bugün kardeşimle video çekiyorum gördüğünüz gibi. Kardeşim yanımda, dün biliyorsunuz ki Granny videosu çekmiştim.
Evet arkadaşlar, bugün ilk videom. Şu an abimle beraber kafa topu videosu çekeceğiz. Beraber 5 maç yapacağız. Kazananı göreceğiz. Kazanana ödül var arkadaşlar. Ödülümüz de kazanana çikolata alacak bir, değil mi abi? Kazan.
Evet aynen öyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi abim hemen davet edeyim. Şöyle
İstek at bana.
atıyorum.
Evet.
İlk maçımıza başladık arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki dün Granny videosu çekmiştim. Umarım o videoyu da beğenip izlersiniz. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Evet arkadaşlar, maç başladı.
Top yükseklik kazandı.
Umarım ben kazanırım ve gol attım arkadaşlar.
Çok hızlı bir gol.
1-0 öndeyim şu an.
İyi vurdu.
Evet, topu savundum. Şu arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi şurada özellikler var ama onlara basmayacağım.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Onlar hile.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Şu an kardeşim gol atacak gibi ama ben izin vermiyorum.
Alta doğru vurdu. Bu olmadı.
Gol
Bana kafa vurdu.
Topu istemeden kalesine yolladı.
arkadaşlar.
Kafa vuruşu geldi. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Arkadaşlar sadece bu maç oyunun sesini açtık. Diğerki 4 maç tabletin sesini kısacağız.
Ceza sahasına doğru kaleden uzaklaşması için uyarı geldi.
Çünkü kendimiz konuşmak istiyoruz.
Hayır arkadaşlar, 2-1 gerideyim.
Gol, gol, gol. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Evet arkadaşlar.
Yukarıdan gol peşinde.
Şu an spikerimiz de zaten konuşuyor.
Güzel şut.
Spiker yerine biz de konuşabiliyoruz.
Artık kalan son 45 saniye. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Direkt. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Evet arkadaşlar, biz oynamak
Şansını üst taraftan deniyor.
isterseniz biz çoğu zaman oyundayız zaten arkadaşlar.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Maç şimdi 2-2.
Kafa topunu severek oynarız.
Havadan vurdu.
Aynen öyle arkadaşlar.
Kafayla şut çıkardı.
Abimle.
Şu an 2-2 yaptım gördüğünüz gibi beraberiz.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Ama kazanmak istiyorum yani. Amacım burada kazanmak arkadaşlar.
İyi vurdu.
Başka bir şey değil.
Güzel bir kafa vuruşu. Direkt.
Aa, arkadaşlar abim yine kaleci çıktı ya vallahi.
Beraberliği süper güçler mi bozacak? Süper kurtarış.
Aynen öyle arkadaşlar, ben çok iyi kaleciyimdir.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Sanki berabere bitecek gibi arkadaşlar
Gözler artık
Bence de
maçımız.
hakemde.
arkadaşlar, evet berabere bitti maç.
Nefesler tutuldu.
Aa, altın gol.
Altın gol kafayla attı.
Evet arkadaşlar, altın golle ben gol attım ve 3-2 bitti maç.
Gol. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Evet arkadaşlar.
Şu an durum 1-0.
Evet arkadaşlar. Oyun reklam arası verdi. Oyunu bekleyelim.
Abi sesini kıs.
Tamam.
Yani istersen.
Ya da kısmayayım ya, vazgeçtim de.
Kıs istersen.
Yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandık 3-2.
Şimdi oynayalım sana. Bas.
Evet arkadaşlar.
Evet. Çok güzel bir karşılaşma.
Şu an
Bir daha.
çok güzel bir karşılaşma daha olacak arkadaşlar. Umarım bunda kazanırım.
Evet arkadaşlar.
Maç başlamıştır şimdiden.
Bu sefer yeneceğim.
Gol. Kardeşim 1-0 önde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bakalım.
Sesler karışmasın diye ben tabletin sesini kıstım. Yani spikerin sesi benden gelmiyor şimdi bu maç. Abiminkinden geliyor. O yüzden sesler karışmasın diye abim açtı.
Aynen öyle arkadaşlar. Sesler karışmasın diye kardeşimin sesini kıstı. Ben de açık yani benim sesim şu anda.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 2-1 öndeyim. İnşallah bu maçı da kazanırım. Allah'ın izniyle. Ve direkten döndü arkadaşlar, inanılmaz. Top direkten döndü.
Arkadaşlar biraz kötü oynadığıma bakmayın. İnternet çekmiyor.
Arkadaşlar kardeşim sonra top vardı.
Arkadaşlar 50 abone olduğumuzda yüzümüzü göstereceğiz. İlk önce kim ikimizin de farklı kanalları var. Kim 50 milyon 50 pardon 50 milyon dedim. 50 abone olursa yüzünü gösterecek. 50 aboneye kadar inşallah dayanabiliriz arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Bence yaparsınız. Şu an abim rekabet
Evet arkadaşlar, 3-2 oldu.
içinde. 3-2 arkadaşlar.
Direkten seken top.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar inanılmaz, 3-3 oldu şu anda. Bakalım kim kazanacak. Gerçekten ikimiz de şu an çok heyecanlıyız ve gol. 4-3 oldu arkadaşlar. Ve maç bitti. 4-3 kazanıyorum yine.
Evet arkadaşlar. Abim bu maçı da alırsa komple kazanmış oluyor ama biz bütün maç 5 maçta oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii ki de sizin desteğinizle bu videoları çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Eğer 50 abone olursak yüzlerimizi göstereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu reklam araları reklam değildir. Basıyoruz.
Evet.
Bastık şimdi.
Bastık oyuna.
Şimdi geldi. Evet arkadaşlar, yorumlarda kim daha iyi oynadı diye yazabilirsiniz. Ben biraz kötü oynadım çünkü internet çok çekmiyor, yoksa ben yani biraz iyi oynayabilirdim aslında. Yani aslında
Evet arkadaşlar, 1-0 öndeyim şu anda. Dakika 85.
yani oynayışımdan da böyle biraz oyun detaylarından anlayabilirsiniz. İnternetin çekmediğini, top içimden geçiyor.
Evet arkadaşlar, 3-0 oldu. 76. dakikada.
Evet arkadaşlar.
Durum 3-0 3-0 yaptım.
Abim güzel bir maç oynuyor şu an benimle. İnşallah kazanmayı düşünüyorum. Kazanmak istiyorum.
Dakika 65'te 4-2 oldu arkadaşlar. Kardeşim attı. Kardeşim bakalım gol atacak mı ve gol.
Evet arkadaşlar, 4-1'den 4-3 yaptım. Geri dönüş istiyorum. Şu an.
5-3 oldu arkadaşlar. Arada 2 fark var şu anda. Hayır arkadaşlar, 5-4 oldu. Bende de öyle özellikler vardı arkadaşlar. Şöyle kenardan görüyorsunuzdur ama ben kullanmak istemiyorum şu an önde olduğum için. Arkadaşlar kardeşim 5-5 yaptı. Dakika 40'ta. Bakalım kardeşim kazanabilecek mi şu an? 2 maç kazandım. Eğer kardeşim de kazanırsa. Arkadaşlar 6-5 oldu şu anda. Ben de yedek kullanayım dedim ama gol atamadım arkadaşlar maalesef ki. Bu arada 6-6.
Evet arkadaşlar, 7-6.
Şu an
Şu an önemli bir maç oluyor. 8-6 arkadaşlar. Ama abim şu an ben maçı kazanırsam hala 2-1 önde oluyor. Çünkü yani şu an 3. maçımız yani arkadaşlar.
bu üçüncü maçımız arkadaşlar.
3. maçta benim kazanacağım biraz kesin oldu gibi.
8-9 yaptım arkadaşlar. Arada bir fark.
Tamam arkadaşlar.
8-9 maalesef ki mağlup oluyoruz.
Şu an bu maçı abim kazansaydı yeniliyordum komple arkadaşlar. Ama maçı biz yine de yapacaktık. Arkadaşlar reklam araları reklam değildir. Yani bu ikinci söyleyişim. Çünkü yani şey yapmayın. Onları sansürleyemeyiz. Çünkü oyunun aralarında.
Evet arkadaşlar, dördüncü maç başlıyor.
Evet arkadaşlar.
Umarım bunları ben...
Yenersem eşitlik.
Eğer kardeşim yenerse arkadaşlar eşitlik oluyor aramızda.
Bayağı bir eşitlik oluyor arkadaşlar.
Ve yenen sonraki maç kazanan yeniyor. Şimdi kardeşim yenerse.
Ama abim yenerse iş değişiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar 1-0 gerideyiz.
Gol. Çok önemli bir maç arkadaşlar. Kazanmamız gerekiyor. Benim tarafımı tutanlar abone olsun. Abimin tarafını tutanlar like atsın.
Like atıp yorum atsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. Yani.
Arkadaşlar kardeşimle ikimizin de kanalı farklı olduğu için yani ikimizin de aboneleri değişiklik olabilir.
Evet arkadaşlar.
Maalesef 1-0 gerideyiz.
Arkadaşlar bu kadar şey yapıyoruz. Arkadaşlar bir de yani hangi takımı tutuyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Fenerbahçe'yi tutuyorsanız abone olup like atın.
Galatasaray'ı tutuyorsanız like atıp yorum yapın. Ama arkadaşlar siz direkt Onu yapmanıza gerek yok. Siz direkt kendi takımınızı yazın. Sadece benim tarafımı tutanlar abone olup like atsın. Abimin tarafını tutanlar yorum ve yorum atsın, bir de like atsın arkadaşlar. Yani hangi takımınızı tutuyorsanız yorumları yazın arkadaşlar. Ben Galatasaraylıyım. Abim koyu Fenerli. Yani çoğu maçı kaçırmıyor abim. Yani ben çok ara sıra izlemiyorum. Yani moralim bozuk olduğunda. Yani Fenerbahçe Manchester United maçı da iyiydi aslında. Yani ama Fenerbahçe berabere kaldı. Ülkemizi destekleyen Fenerbahçe. İyisini de bekleriz Fenerbahçe'den. Şimdi biz maçımıza devam ediyoruz. 7-1 arkadaşlar. Kesin bu da eşitlik gelecek. Ben salıyorum maçı. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kazanan, bu maç kazanan çikolatayı alıyor.
2-2 eşitlik oldu. Bu maçı arkadaşlar kazanan. Evet.
İnanılmaz.
Bu maçı kazanan arkadaşlar inanılmaz bir olay olacak.
Arkadaşlar berabere biterse bir maç daha yapacağız. Birisi kazanacak illa arkadaşlar.
Aramızdan birisi kazanacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bakalım o kişi de kim olacak?
Evet arkadaşlar.
Ya kardeşim ya da ben olacağım.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Resmen stadlar yıkılıyor arkadaşlar.
Çok eğlenceli.
Gerçekten ikimiz de şu an çok heyecanlıyız.
Yani belki sizin için de eğlencelidir. Evet arkadaşlar, şu an 10 dakikamız geçmiş. Şu an çok önemli bir maç oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ve olmadı arkadaşlar. Atıyorum olmuyor, atıyorum olmuyor.
Arkadaşlar evet 2-1 oldu. Gol atabiliriz. Bakalım kazanan kim olacak?
Evet arkadaşlar, çok önemli bir maç.
Gerçekten ikimiz de şu an çok heyecanlıyız.
Acayip heyecanlıyım arkadaşlar. Ve gol! Gol! 3-1.
Evet arkadaşlar şu an 3-1 gerideyiz maalesef.
Arkadaşlar şu an ceza sahamda kırmızı ışık yandı. Her an buz tutulabilirim.
Evet arkadaşlar 3-2 atabiliriz ve kazanabiliriz.
Evet arkadaşlar, 4-2. Dakika 40. Pardon, saniye arkadaşlar, özür dilerim. 5-2 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 5-3.
Dakika saniye 30 arkadaşlar.
Eşitlik sağlayabilirim.
Her an abim geri dönüş yapabilir. Biraz geri dönüşleri iyi yapıyor. Ben de öyle. Önceki maçta da yapmıştım hatırlarsanız.
6-4. Çok güzel bir gol attım arkadaşlar. 6-5. 5 arkadaşlar durum. Gördüğünüz gibi.
7-5. 7-5 arkadaşlar, 7-5. Çok önemli bir maç.
Hayır arkadaşlar. Hop. Evet. Abim şu an iki farkla yeniyorum. Abim saniye 5 ve farkı 1'e çıkarttı. 8-6. Ve bugün arkadaşlar 3 günde bir böyle bir maç yapacağız.
Maalesef ki kaybediyorum arkadaşlar.
Değil mi abi?
Aynen öyle.
Kafa topu günümüz olacak. Bugün abimi ben yendim. Kafa topu günümüzün ilk günü. Her gün çikolatalı, her gün farklı bir şeyler yapacağız. Ama bence her gün çikolatalı yapsak iyi olur. Evet abi.
Tebrik ederim. İstersen bir maçta oynayabiliriz.
Ben de tebrik ederim. Evet arkadaşlar, şu an bir maç daha oynayacağız ama şu an bu şey olacak arkadaşlar. Öyle dostluk maçı olacak arkadaşlar. Abi bas oynuyor.
Tamam. Bastım kardeşim.
Arkadaşlar bir de her gün 5 maçtan sonra bir tane dostluk maçı yapacağız. Puanlarımıza gitmeden o dostluk maçında böyle yani rekabet değil de eğlenmek için yaptığımızı size göstermek istiyoruz.
Bu dostluk maçı arkadaşlar şu anda.
O yüzden arkadaşlar. Şöyle diyebilirim. Yani bugünün kazananı ben oldum. Her gün dostluk maçı yapacağız arkadaşlar. 3 günde bir. Dostluk maçı bizi rahatlatacak. Rekabet değil de eğlence için yaptığımızı <clears throat> herkes anlatacak arkadaşlar. <clears throat> Bugünün kazananı ben oldum arkadaşlar. Şu an 14 dakikamız geçmiş. Şu an 4-0 arkadaşlar. Aslında arkadaşlar abim ilk iki maçta beni yeniyordu arkadaşlar. Bayağı bir rekabet, yani bayağı bir skorla yeniyordu arkadaşlar. Sonra abime bir şey oldu. Bir daha hiç yenemedi yani arkadaşlar. O saniyeden sonra. O saniyeler. Çünkü şu an dakika yok. Sen sadece 60'ta 90, 1,5 dakika arkadaşlar.
Çok güzel bir gol attım arkadaşlar.
Maçımız. 1,5 dakikada yenip yenmeye çalışıyoruz. Aslında arkadaşlar bu oyun şöyle yapılmış. Gerçekte maçlar 1,5 saat oluyor biliyorsunuz. 90 dakika, 60'ı 1 saat, 30 dakikası yarım saat, 1,5 saat oluyor. Bunlar da 1,5 saat yapamayız diye arkadaşlar. Böyle 1,5 dakika yapmış 1,5 saat yerine. Öyle reklam değildir. Yani yanlış anlamayın.
Gol attım arkadaşlar.
7-3. Asla rekabet içermez oyunlarımız. Ara sıra moralimiz bozulabilir. 5 maçta da birbirimizi yendik yani. Bugünün kazananı benim yani, uzatmaya gerek yok işi. Ben abimin kazanacağını zannediyordum ama olmadı. Şu an 10'a 3 arkadaşlar.
Aslında dostluk maçları da şey yani arkadaşlar. Çizgide durdu top. Ve bugünün videosu bitiyor.
Kazananı.
Kafa topu videosu. 2 günde 3 günde bir kafa topu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. 3 bugün evet. 2 gün arayla yapacağız. Toplam 3 gün arkadaşlar, bunu da sayarsak.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Bugün kazanan, tabii ki de kazanan kardeşim oldu.
Arkadaşlar her gün video atacağız. Eksik olduğumuz gün sizden özür dileyeceğiz. Yani bugünün sonuna geldik. Artık çarşamba günü bir tane daha kafa topu videosu yayınlayacağız. Bugün
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
arkadaşlar bugün belki bir tane daha video atabiliriz. Böyle Granny'li, Mirali'li ya da yarın böyle. En yakın zamanda Granny videosu da gelecek abimle beraber. Ama
Ama arkadaşlar ben zaten dün Granny videosu çekmiştim. İzleyenler biliyordur. İzlemeyenler de artık.
arkadaşlar Granny oyunların videolarını farklı ikimiz de ayrı çekeceğiz arkadaşlar.
Ben biliyorum artık.
Birimiz bir zamanda, birimiz bir zamanda. Bu yüzden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar size bu kadar çok emek veriyoruz arkadaşlar. Yarım saat video çekmeye çalışıyoruz. Video çekeceğimiz şeyi ayarlamaya çalışıyoruz. Lütfen bize abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.